iki bardak kısırlık bulgurumu ıslatacağım kabıma alıyorum. bir su bardağı kaynar suyu döküyorum. Ve hep iyice her tarafının ıslanmasını sağlıyorum. Kapağını kapatıp ince bulgurumuzu demlenmeye bırakıyorum. Bulgurumuz şişerken biz de diğer malzemeleri hazırlayalım. iki tane doğradığım soğanı bir çay bardağı sıvı yağda kavuruyoruz. Soğanım kavruldu. Biber ve domates salçası karışımımı bir kaşık yemek kaşığı ekliyorum. Salçamla da bir güzel kavuruyorum. Kavrulan soğanıma bir tane rendelediğim havucumu ilave ediyorum. Bu şekilde deneyin, gerçekten çok lezzetli oluyor. Havuçla da bir iki dakika harmanlayıp ocağımın altını kapatacağım. Evet, bu hazır. Şimdi diğer aşamalara geçiyoruz. Bulgurumuz çok güzel bir şekilde ıslandı. Evet, şimdi bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiberimi ekliyorum. Baharatları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tane limonu sıktım. Suyunu ilave ediyorum. Soğan ve salça karışımımızı da ilave edelim. Havuç da kavurmuştuk. Evet, karışımlarımı bu şekilde ilave ettim ve şimdi bir güzel karıştıracağım.
Anne diyorum.
Hayır, hayır aşkım. Hayır aşkım. Aybükeciğim.
Yo yo.
Yarım demet maydanoz, yarım demet yeşil soğanımı da doğradım. İlave ediyorum. Yarım demet marulumu ince ince doğradım, onu da ilave ediyorum.
Bir şey tut.
Ve kısırımızı şimdi bir güzel harmanlayacağız.
Nene. Anneciğim.
Efendim aşkım.
Ben sana çöpe attım.
Efendim aşkım.
Ben çöpe attım.
Evet.
Alo. Hiç, hiç kimse yok. Attım.
Gerçekten mi?
Evet. Baktım. Ya.
Bebeğim geldi. Evet, bebeğim böyle geldi.
Evet aşkım.
Ben de.
Hayır, sen yapamazsın.
Neden?
Sen yapamazsın.
Neden? Tamam, şey, şey, şey yok.
Yarım çay bardağı sıvı, sıvı yağ koydum. Ve kısırımız gördüğünüz gibi servise hazır arkadaşlar. Dilerseniz domates, salatalık incecik incecik doğrayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyin, memnun kalacaksınız. Hoşça kalın, takipte kalın. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.